Mikrofon nasıl temizliyor sesi karşı tarafa bilmiyorum. Ben de şimdi sizinle birlikte göreceğim, izleyeceğim videoyu. Bakacağım bakalım. Yani gerçekten ses farkı var mı yok mu? Şu anda gerçekten gürültülü bir ortamda aa, konuşuyoruz. Dışarıda, sokakta, kapalı çarşıda yürüdüğünüzü düşünün ve aynı anda telefonda konuştuğunuzu düşünün. Aynı hissiyatı veriyor çünkü. Birebir aynı hissiyatı veriyor. Şu anda gürültülü ortamı kapatıyorum. Gürültülü ortamı kapattım arkadaşlar ve benim sesim aynen net bir şekilde böyle bu şekilde çıkacak karşı tarafa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir tane değişik bir video yapacağım diyeceğim ama değişik bir video olmayacak çünkü YouTube'da herkes incelemiş bu videoyu. Jabra Elite yetmiş beş T aktif kulak içi kulaklığının inceleme videosunu yapacağız arkadaşlar. Ben bir sene boyunca kullandım kulaklığı. Gayet güzel ve başarılı ve temiz bir şekilde, güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Jabra kulaklığını ve AirPods Pro kulaklığını karşılaştırırsak AirPods Pro'nun kulaklığının mikrofonu biraz daha güzel arkadaşlar. Daha net bir şekilde ses alıp veriyor karşı tarafa. Jabra'nınki biraz boğuluk gidiyor, boğuluk geliyor. dört tane mikrofon olmasına rağmen mikrofon performansı güzel değil. Müzik performansı çok güzel. Pil ömrü performansı acayip güzel. beş altı saat boyunca hiç kesintisiz müzik dinleyebilirsiniz. Spor falan yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde aa, rahatsız olmazsınız. Benim kulağıma ağrı yapıyor, baskı yapıyor üç dört saat kullanımdan sonra. Sizin nasıl bilmiyorum. Yorumlar kısmından belirtirseniz sevinirim. Sizin de kulaklı, kulaklarınıza ağrı baskı yapıyor mu? Benim yapıyor arkadaşlar. Özellikle şu kulağıma öyle bir baskı yapıyor ki şöyle yani resmen enfeksiyon kapmış gibi kulağım acıyor benim. O yüzden ben kendime AirPods Pro aldım. Onları kullanıyorum. Onlardan hiçbir şikayetim yok. Tek bir şikayetim, aktif gürültü engelleyici açık olduğu zaman bazen öyle bir ses geliyor ki buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çıkarasım geliyor direkt kulaklar. O acayip bir, bir ses gönderiyor beyninize böyle diye böyle. Yani neyse, biz kulaklığımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızı açalım. Uygulamamızı açalım. Hatta ekran kaydını da başlatalım. Şöyle ekran kaydını başlatalım arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Jabra'mı bul. Mesela kulaklıklar kapalı. Böyle bastığın anda senin bütün yani nerede olduğunu direkt gösteriyor sana Jabra kulaklığının. Yani ses falan gönderebiliyorsun. Mesela şu anda bu e, telefonla kulaklık eşli değil. Şimdi onu eşleştireceğiz. Ben sildim, sizin için sildim. Birlikte yapalım diye. Kulaklıkları çıkartıyoruz. Kulağımıza takıyoruz. Drin drin diye bir ses geliyor. Şu anda Jabra eşleştir diyoruz mesela. Şöyle. Ha, benim kulaklığım hangisi? Benim kulaklığım arkadaşlar Aa, yet, aktif yetmiş. Bak Elite aa, Active yetmiş beş T. Tamam. Kulaklığından çıkardım onları ben. Evet. Bluetooth menüsüne git diyor. Gel bakayım. Şöyle yapalım hatta. Bluetooth menüsüne gidelim. Bluetooth. Gel bakayım Bluetooth'a. Kapağını da açalım. Belki gelmeyebilir. Hatta Bluetooth şuradan kapatalım. Bir daha açalım. Bakalım gelecek mi? Hadi gel. Hatta ben bunları sıfırlayayım arkadaşlar. Nasıl sıfırlıyoruz? İki, iki düğmeye böyle basılı tutuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Böyle mavi yanana kadar. Şimdi ışık bakın mavi yandı. Tamam. Bırakıyorum. Kulağıma geri takıyorum. Evet, geldi. Sıfırladığımız zaman. Jabra kulaklıklar bu şekilde sıfırlanıyor. Basılı tutuyorsunuz mavi yanana kadar. Sonra basıyorsunuz ve evet. Şu anda bağlandı. Geçelim uygulamamıza. Hadi bakayım. Bağladık. Tamam. Hadi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Niye bağlanmadın? O zaman seni böyle kapatalım. Bir daha açalım. O zaman seni yerine geri koyalım. Komik bir video olacak arkadaşlar. <laughs> Gülmeyin. Ben de sizinle birlikte yapıyorum. Hatta ekran kart kaydını bile koyuyorum oraya. Siz de görün ne yaptığımı diye. Bağlandı. Tamam. Güzel. Bağlandı. Şuraya bir kez bastığınız zaman hear through diyor. Ve uh, hear through, hani dış sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Anlayacağınız. O zaman şöyle yapalım. Ekran kaydından çıkalım. Çünkü ekran kaydı alırken ben telefona bazı fonksiyonlar çalışmıyor arkadaşlar. Biz bunu kapatalım şimdilik ekran kaydını. Evet, ekran kaydını kapattım. Şimdi eşle diyorum. Eşledim. Eş, ben de eşledim. Siz görmüyorsunuz. Hatta şöyle gösterebilirim size ben. Böyle bağlandı. Tamam, şimdi seyahat şekline bağlanmış. Ee, tekrar ekran kaydına başlayalım arkadaşlar. Evet, ekran kaydına başladık tekrar şimdi şu anda.
Hear through dediğim zaman ben dış sesleri duyuyorum. Buradan ayarlayabiliyorsunuz ve şimdi şu anda hiç duymuyorum dışarısını. Hayır, duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Of, şimdi bütün sesleri duyuyorum. Hatta çıtırtı fıtırtı bir şeyler. Yani duymadığım sesleri bile duyuyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani gerçekten de kulağım daha çok duyuyormuş gibi hissiyat veriyor. O yüzden ben bunu buraya böyle bu şekilde ayarlayacağım. Momentum'a geldiğiniz zaman momentumda en son siz ne şekilde ayarladıysanız kulaklığınızı o şekilde çalışıyor. Mesela ben basları fazla ayarlamışım. Yani diyorlar ki yürürken, seyahat yaparken bunlar otomatik olarak kendi kendine geçiyorlar. O bilgisayara oturduğunuz zaman ben onları görmedim çalıştığını. Bilmiyorum. Belki çalışan vardır. Onu da siz söylersiniz. Şuradan da buraya girdiğiniz zaman aşağıda burada okyanus sesi dalgası falan var diyor. üç tane çizgiye bastığınız zaman ya da ha dur pardon yanlış yere girmişim ben. üç çizgiye bastığınız zaman burada
Kuş sesleri, ondan sonra fırtına, ırmak sesi, yağmur sesi, mağara sesi, kalabalık bir ortam böyle. Yani eee, kitap okurken falan belki işinize yarayabilir böyle. Dış sesleri duymak istemeyebilirsiniz.
oradan açarsınız, tıkır tıkır kitabınızı okursunuz falan. Güzel bir özellik aslında. Buradan başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Ayarlara gittiğimiz zaman işte mikrofon, kulaklık yazılımı, buradan cihaz yazılım güncellemesi var mı ona bakarsınız. Burada lamba gidip gelir böyle, ondan sonra yazılım geldiği zaman kutucuğuna takarsınız, yazılımını güncellersiniz falan. Kulaklık ayarları var. Ses deneyimi falan böyle. Ondan sonra çağrı deneyimi. Ben bunları kurcalamadım. Yani fazla orijinal şekilde bıraktım. Hiçbir şekilde ellemedim. Mikrofon otuz dakika içinde konuşmazsan otomatik pil, daha fazla pil ömrü tüketsin diye şey yapıyor. Kapatıyor kendini. Yani burada mesela A N C'ye kapalı. Hear through ve A N C mesela yapabilirsiniz. Yani hem dış sesi duy hem gürültü engelleyiciyi açık tut. Ben burada Hear through ve A N C yani gürültü engelleyiciyi kapatıyorum. Gerek yok. Zaten bunun yalıtımını güzel. Orayı kurcalamadım ben. Başka neler var? Yani uygulamada neler var? Jabra'mı bul. Al, Jabra'mı buldum. Çat diye benim yerimi gösterdi. Mesela Jabra'mı buldu. Buradan ses gönderebiliyorsunuz Jabra'nıza. Yani böyle mesela şöyle şu şekilde, yani kaybettiğiniz zaman,
Şu anda benim kulağım oo, oo, wik, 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 wik diye bir ses yapıyor. Manyak bir ses veriyor.
kaybettiğiniz zaman buluyorsunuz Jabra'nızı burada nerede olduğunu. Her bir şey, yani her türlü bulabilirsiniz. Çok değişik, acayip bir ses gönderiyor çünkü. Başka neler var? Aktif gürültü önleme kapalı ve ben bunu, ben bunu kapalı tutuyorum. Yani Gerek duymuyorum. Keşfette burada gürültü engelleyiciyi ayarlayabilirsiniz. Kişisel bir şekilde böyle sesler falan gönderiyor size. Böyle gidiyorsunuz işte duydun mu sesi duy. Böyle ses gönderiyor. Duyuyor mu? Duyuyor. Aşağı indir. Duydun mu? Duymadım. Aşağı burada duydu mu? Duydu. Burada. Aa, burada hiç duymuyorum. Bulanık böyle hop burada en güzel duyuyorum diye. Kendiniz ayarlayabilirsiniz bunu. Ben bunu yaptım. Aa, az önce. Nasıl yap? Bastım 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 gitti kendi kendine. Aa, otomatik her şeyi ayarladı arkadaşlar. Hakkında'ya girdiğiniz zaman buradaki her şeyi görebilirsiniz. Uygulama hakkında puan ver falan. Yani güzel bir uygulama. Bak sağ sol kulaklığın pili yüzdesi yüzde yüz, kutucunun şey yüzde yüz. Güzel bir kulaklık aslında arkadaşlar. Ben burada ekran kay-, kaydından çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şimdi şu anda Hear Through, hatta kendi sesimi acayip çok duyuyorum. Ben bunu böyle bir ortaların, ortanın bir üstüne koyayım. En sona verdiğim gibi dediğim gibi bütün yani duymadığınız sesleri bile duyuyorsunuz. Diyorsunuz ki vay be benim kulağım o kadar yani çok şey duyuyor ki anlatamam size. Şimdi arkadaşlar gelelim aa, en güzel yerine. Gürültülü bir ortamda bu mikrofonun yani bu kulaklığın mikrofon performansı nasıl? Bir de ona göz atalım istiyorsanız. Ben bilgisayardan size bir gürültülü bir ortam açacağım. Bir konuşma yapacağım. Bakalım karşı taraftan yani karşı taraf nasıl alacak benim sesimi? Bir de ona bakalım. Gürültüsüz bir ortamda benim sesim karşı tarafa nasıl geçecek? Bir de ona bakalım istiyorsanız. Hadi bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu anda gürültülü bir ortamda ses karşı tarafa nasıl gidecek ona bakacağız ve gürültüsüz bir ortamda ses karşı tarafa nasıl gidecek ona bakacağız. Şu anda benim sesimi Jabra Elite yetmiş beş T aktif kulaklığından duyuyorsunuz. Gürültüsüz bir ortamda bu şekilde geliyor sesim, e, karşı tarafa. Yani çok net, temiz, güzel bir şekilde ses veriyor karşı tarafa. Şimdi bilgisayardan, ben evde olduğum için bilgisayardan bir gürültülü bir ortam açacağım size. Bir de oradan bakalım. Gürültülü ortamda karşı tarafa benim sesim nasıl gidiyormuş bakalım, görelim. Şimdi şu anda bilgisayardan gerçekten gürültülü bir ortam açacağım size. Açıyorum gürültülü ortamı. Hazır mısınız arkadaşlar? Başlıyoruz. Şu anda gerçekten gürültülü bir ortamda bulunuyorsunuz. Ee, dışarılarda işte sokakta yürürken, bir şeyler yapırken falan. Yani benim sesim gürültülü ortamda böyle bu şekilde gidecek karşı tarafa. Ve göreceksiniz ki yani gürültülü ortamda ses ne şekil gidiyor karşı tarafa, karşı taraf sizin sesinizi ne şekilde alıyor. Testimizi burada bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Bilgisayardan gürültülü bir ortam açtım size. Yani gürültülü bir ortamda konuştuğunuz zaman ses böyle gidiyor. Hatta sesini de yükseltebiliriz böyle. Sesini yükselttiğimiz zaman Mikrofon nasıl temizliyor sesi karşı tarafa bilmiyorum. Ben de şimdi sizinle birlikte göreceğim, izleyeceğim videoyu. Bakacağım bakalım. Yani gerçekten ses farkı var mı yok mu? Şu anda gerçekten gürültülü bir ortamda aa, konuşuyoruz. Dışarıda, sokakta, kapalı çarşıda yürüdüğünüzü düşünün ve aynı anda telefonda konuştuğunuzu düşünün. Aynı hissiyatı veriyor çünkü. Birebir aynı hissiyatı veriyor. Şu anda gürültülü ortamı kapatıyorum. Gürültülü ortamı kapattım arkadaşlar. Ve benim sesim aynen net bir şekilde böyle bu şekilde çıkacak karşı tarafa. Evet, testimizi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Benim elimden bu kadar geliyor. Şimdi videonun kapanış bölümüne geçelim ve videoyu burada kapatalım, sonlandıralım. Ne dersiniz? Yorumlar kısmından bir yazarsanız abi güzel olmuş, abi güzel olmamış diye çok memnun olurum arkadaşlar. Videonun kapanışına <laughs> geçiyoruz. Komik bir video oldu. Gülmeyin, beğenin arkadaşlar. <laughs>
Gördüğünüz gibi gürültülü ortamda bu şekilde çıkıyormuş ses kulaklıktan. Hatta ben bunları kulağımdan çıkartayım, takayım yuvacığıma. Aa, ve gürültüsüz ortamda ne şekilde çıkıyormuş ses karşı tarafa, onu göstermeye çalıştım size. Umarım güzel bir video olmuştur. Komik video oldu, farkındayım. <laughs> O kadar hazırlandım ben bu videoyu yapı yapmak için. Ama kamera arkasına geçtiğin zaman insan gerçekten çok heyecanlanıyor, sabırsızlaşıyor ve böyle yani milyonlarca insanın karşısına geçmiş gibi bir heyecan yapıyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, benden bu kadar. <laughs> Ben profesyonel videocu değilim. Abi şu videoyu yap diyorsunuz. Ben size bu videoyu yapıyorum. Şunun tamın tanıtımını yap diyorsunuz. Ben bunun tanıtımını yapıyorum size. Umarım beğeniyorsunuzdur. <laughs> Bugün de Jabra'nın tanıtımını yaptım size. Daha ne düşünüyorum, daha neler yapayım diye. AirPods Pro'nun da incelemesini yaparım istiyorsanız. Benim kendi deneyimlerime göre. Profesyonel videocular tabii onlar açmış yani uçuyor. Ben o kadar değilim. Ben daha toyum toy, acemi acemi. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Abone olmadıysanız abone oluyorsunuz. Destek çıkmak istiyorsanız bana. Beğenmediyseniz beğeniyorsunuz. Yorumlardan bekliyorum sizin yorumlarınızı. Neler düşünüyorsunuz bu kulaklık hakkında? Güzel mi? Güzel. Parasına değer mi? Değer arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Şurada çocuk kanalımız var aşağıda. Şurada benim kanalım. Oraya tıklayarak abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.